Sizlerle birlikte yine Brawl Stars oynuyoruz. Ve bu arada efsaneviden yeni karakter çıkardım. Adı da neymiş bakalım. Adı neymiş? Sinematikunu şahit. Neyse Secret. Ee, şimdi şunları alak. Hmm, ne oynasak? Günün adayları oynayalım. Ve başlayalım. Bu arada arkadaşlar ben o kadar edit yapıyorum, video gönderiyorum. Neden buna abone olmuyorsunuz, beğeni atmıyorsunuz? Artık beğeni atın ya. Şey, YouTuber kanal almak istiyorum. Neyse hadi maç başladı. Şunu hemen gizleneyim, şuna saldırayım. Ananı. Ya. Üf. Neyse. Üzülmek yok. Sesi biraz açacağım. Yok ben bu sese belki. Ya da açmayayım ya. Böyle kalsın. Videolarda sesim gelmiyor. Neyse. Günün adayları oynamayacağım. Şunu oynayayım. Düel. Maç başlasın. Bana inşallah düşük gelir ya. Maç başlıyor. Bu ne lan, ben buna tek atarım. Neyse başladık. Oğlum çık lan hadi. Korkak. Ya amına koyarım. Ha, oha. Ama Edgar'la sen beni yenemezsin. Ya yerimi biliyorum, bari saklanma ya. Ya üf. Ağlama. Ya şeyi tek atarım oğlum. Tek atarım ben. Ya. Görüyoruz ya seni. Ya gel şuraya. Oha! Oha! Lan oha! Nasıl yaptın lan onu? Aa, parça, parça gelmiş. Ya bu mal mı? Allah Allah, galiba mal. Ya gelsene.
Aa, ölecek az kaldı. Öldüm al. Turu kazandın. Özelliğim az kalmış. Gel gel, niye saklanıyorsun ki yani? Yerini biliyoruz. Aa, özelliğim de geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Yendim. üç dakika olmuş lan. beş yüz kırk. Bakalım ne geldi. Star hediyesi. Hadi tek de Allah'ım ne olur tek de efsane çıksın. Neyse olsun. Neyse bakmayalım. Şu ilk savaşçıyı değiştireceğim. Payroll olsun hadi. Söyle, adını sürekli söyleyemediğim oyuncu oyun. Oyuna güncelleme gelmiş bu arada. Ama ekran değişmiş sadece. Ya biliyordum. Neyse. Tek atmaya çalışacağım. Wow, nerede biliyorum. Hadi. Öldürüyordum. Oha, nerede? Buradaymış. Dur. Görüşürüz aga diyorlar. Dışarıdan. Ay, tek attım. Ama Fang'le ben göt olurum. Dur lan. Nerede bu? Burada. O, o, o. Hadi. Bunu da öldürür müyüm? Gel lan buraya. Oğlum bak. Ya öldüremedim. Bakalım Edgar da beni öldürebilecek mi? Gel gel. Adam o. Spike kaldı. Spike'e ben tek atarım oğlum. Ama belki atamayabilirim. Bu ne şimdi? Ya senin var ya. Şunu da kır. Bir boka işe yaramayanı koy. Bunun şimdi neye geldi? Ya gel lan şuraya.
Maç bitti, kazandım. İki kez kazandım. Tekrar oyna. İnşallah Edgar gelmez ya ilk savaşçı. Gelirse mahvoldum. Ama en sondaki karakteri tek atamam belki ya. Miko'ya atarım ya belki. Nereye gitti lan bu şimdi? Göremiyorum. Az zehirledim onu. Yes. Ben bu karakteri ilk defa görmüyorum. Bir ara gördüm ama atışını hiç görmüyorum. Nerede lan bu? Oo, makinem bozuldu lan. Nerede bu? Ha, buradaymış. Lan oha! Bunu nasıl yaptı şimdi? Ben ne bunları yiyeceğim? Ya saklanma bak. Gelirim oraya, senin ağzına sıçarım. Ben ne dedim? Gel lan buraya. Ya. Ya illa da saldıracağım ya. Oh. Yes. İşte bu be. İşte bu. Yeah. Yeah. on dokuz kupa verdi. altmışta bu vardı. Çok da oynamak istemiyorum ama yine de oynayacağım yani. Tek hesaplaşma hoppa. Eğer yenilirsem videoyu kapatmıyorum. Devam ediyorum. Eğer yenilmezsem de şey kazanırsam video biter. Hadi. Yine böyle yapacağım. Hep böyle yapacağım. Canım sıkıldığımda. Haydi bismillah. Hemen şöyle yapalım. Şu krova saldırmayacağım. O kendi ölsün. Gel gel. Ya ben seni bir öldürmek istiyorum ya. Aa, makinem bu. Ya bak bana bulaşma. Ne oluyor lan bana? Gel gel. Hmm, hmm, hmm.
Gel lan buraya. Hadi öl. Öl. Öl lan. Hayır. Öldüreceğim lan seni. Seni öldüreceğim lan. Öldüreceğim seni. Hadi. Hadi lan. Yes. Öldürdüm onu. Hesaplaşma Edgar'la mı? Ya benim ekrana yine bir şeyler oluyor. Neyse şuraya saklanayım bari. Oha! Yenildim, devam edelim. Ya benim ekrana hep bir şeyler oluyor ya. Basamıyorum. Ya hadi birader hadi. Kasma oyun. Ya ben böyle işin. Ya basılı tutmak istemiyorum. İlla da yalacı, yalayacağım. Ne oluyor lan? İlla da böyle bunu yapacağım ya. Neyse oyna. Ya basmıyor tuş, basmıyor. Oyunda da öyle yer olursa harbiden telefonu kırarım. Ya yeniyim de şu puding yiyeyim ya. Evet tamam. Bu nasıl karakter lan? Bir defa gördüm. Aa doğru lan, ben suyun içine gidebiliyordum. Ya suyun içine değil mi? Ya tek atıyor. Hayır öleceğim. Ya hayır. Yüz canım kaldı. Tamam. İyiyiz. Oha ya. Ya oyun. Ya kapatıyorum ya. Bir daha da bu bunu yapmayacağım. Neyse arkadaşlar, video böyleydi. Yine sinirli video. En sonunda. Neyse. Oğlum buna bile basılı tutmak zorunda kalıyorum ya. Neyse arkadaşlar, B'ye şimdi ben edit göndereceğim. Ne?